Nedret Ersanel. Dünyanın kenarları keskindir. Erken seçim hemen seçim diye diye ve ekonomik sıkıntılanmaları hem besleyip hem onlardan beslenerek ülkenin gündemini toptan iç çekişmelere kilitlemenin, üstelik bu bayağı manevraya medyanın da güle oynaya yuvarlanmasının sonucu sürekli öne bakıp uzağa netlemekte zorlanmanızdır. İstedikleri de zaten budur. Başı dik tutmakta sorunumuz yok şükür ve çoğu ülkeyi çatlatacak kadar, örneğin arada Afrika Zirvesi düzenleyip yüzün üzerinde bakan devlet başkanını bir seferde ağırlayıp tokalaşabiliyoruz. Hele pazartesi akşamı gibi döviz ezikleyen gelişmeler elbette moral oluyor. Yine de işte bu siyasi safralar ve vasat medya akılları yüzünden küresel dönüm noktalarına yaklaşıldığını, bir Küba krizi kadar dünyanın kenarında durulduğunu, savaş olsun olmasın bir dünya savaşı kadar dönüştürücü yapı bozumu anında olduğumuzu kestiremiyoruz. Mesela ABD'nin düzenlediği Dünya Demokrasi Zirvesi'ne çağrılanlar ayrı bahis ama çağrılmayanlar aslında demokrasisi zayıf değil, bundan sonra rakip hatta düşman sayılacak ülkeler. Bu anlamıyla Dede Ağaç'ta yaşananlar da aynı. Batı'nın bittiği yer zirveye çağrılmayanlar da sınırın karşı tarafı. Hele Ukrayna, televizyonlarda mahalli gerginlikler, sokak çatışmaları zaviyesinden izlenen stres alanları dünya düzeninin kıvrıldığı coğrafyalar aslında. Batı'nın doğuya yürüdüğü Avrupa ve Pasifik faylarından birincisi için Rusya iki belge açıkladı. Mealen dedi ki, 1. Rusya ve ABD üçüncü ülkelerin topraklarını diğerlerine karşı kullanmayacak. 2. ABD şu an NATO üyesi olmayan Sovyet sonrası ülkelerde üs açmayacak, askeri işbirliği geliştirmeyecek. 3. Taraflar kısa orta menzilli füzeleri bu silahların diğerlerinin topraklarındaki hedeflere ulaşabileceği alanlara konuşlandırmayacak. 4. Taraflar yurt dışında nükleer silah konuşlandıramaz ve hali hazırda konuşlandırılmış olanlar çekilmelidir. 5. Her iki taraf toprakları dışında nükleer silahların konuşlandırılması için her türlü mevcut altyapıyı ortadan kaldıracaktır. Vay vay vay! ABD bu maddeleri kabul eder etmez ayrı tartışacağız. Ama maddelerin şekli de niteliği de Rusya-ABD arasında yapılacak bir anlaşmanın taslağıdır. Bu gerçekleşirse işte yeni Avrupa mimarisi, hatta yeni dünya denilen metamorfoz başlamış olacak. Tabii biz ne oluyor yahu demeden satır aralarından İncirlik'teki nükleer silahları kapsayıp kapsamadığını tartışmaya açar. Bu açıdan da Küba krizine atıf yapılabilir ama asıl uzmanlar Yalta göndermesini tercih ediyorlar ki her şey baştan demek.
Geçelim ikinci kısma. Daha çok NATO, daha doğrusu üyelerine yapılan bir anlaşma teklifi gibi ikisi de aynı değil. NATO eşittir ABD ama üyeleri her zaman eşittir ABD değil. A. NATO daha doğuya yayılmayacak, Ukrayna'yı üye yapmayacak. B. NATO Ukrayna'da, Doğu Avrupa'da, Güney Kafkasya'da veya Orta Asya'da herhangi bir askeri faaliyette bulunmayacak. C. Rusya ve NATO birbirlerinin bölgelerinin menzili içinde kısa orta menzilli füzeler konuşlandırmayacaklar. D. Taraflar birbirlerini düşman olarak görmeyecek, tehdit oluşturmayacak, güç kullanmaktan kaçınacak, uluslararası anlaşmazlıkları barışçıl yollarla çözecektir. Çatıyı biliyorduk, NATO-ABD doğuya ilerlemeyecek, artı Rusya için reaksiyon süresi bulunmayan Ukrayna ve Gürcistan gibi sınır boylarına füze konuşlandırmayacak. Hele nükleer falan Allah korusun ama D maddesi bir anlaşma arıyor. Gelelim Batı ABD ne diyecek? İlk çıkışlar sert reddedişler içerebilir ama çöpe atmayacaklar. Muhtemelen zamana da oynayarak, eriterek, parçalayarak müzakere edecekler. Rusya da bunu biliyor ve o yüzden ilk şartları yüksek tutuyor. Ama bunlarla başlanması Moskova'ya avantaj. Buna karşın açmaz şu. Böylesi anlaşma ABD'nin boğazına takılabilir. Hem içeride hem dışarıda. Fakat zaruri ihtiyaç Çin için önce Rusya'nın stratejik kapasitesini zayıflatmak, ardından Çin'in yükselişine cephesini dönmek için. Bir de ABD'nin 10 yıllardır sürdürdüğü Rusya'ya karşı küresel dengeyi Batı lehine çevirmek için uzun vadeli ABD stratejisi ne olacak? Bundan vazgeçilebilecek mi? Askerler ne diyecek? O halde bir kıvam lazım ABD'ye. Çünkü bugün Rusya için NATO ve ABD'nin gelip dayandığı yer kapısı. Tahammül edilemez bir durum var. Moskova'nın yayınladığı bu belgeler ABD Batı'nın ne yapmak istediğini tam olarak anladığını gösteriyor. Bir de Pekin'in ne yapacağı var. Önceki yazılarda anlattık, anlık değişimleri takip lazım ama ABD Rusya ile hesaplaşmasında Çin'in işe karışmayacağını düşünüyorsa bugün için yazıyorum, yanılıyor. Okudunuz hep, Putin-Jinping görüşmesi Rusya'ya destekti. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü bir süredir belirli ülkeler ideolojik çizgiler çiziyor, yeni askeri bloklar inşa ediyor, bölgesel gerilimleri körüklüyor. Tümü küresel stratejik istikrara ciddi tehditler, meydan okumalar getiriyor. Çin ve Rusya bunu reddediyor.
Sonuç, küresel güçte dalgalanmalar var. Uluslararası kriz gelişiyor, taraflar daha sert oynamak zorunda kalacaklar. NATO Genel Sekreterliği Rusya'nın NATO'nun nasıl hareket edeceğine karışamayacağını, genişleme planları üzerinde söz hakkı bulunmadığını söyledi. Ama görünenle yürüyeni karıştırmayalım. Rusya bu maddeleri Amerika'da karşılığı olduğunu görmeden yayınlamaz. ABD de bu haliyle kabul etmez. İş uzlaşıya giderse dünya değişir, gitmezse de sınırlar değişir. Peki Türkiye ne yapar? Bize iyi mi kötü mü? Nedret Ersanel.
Taha Kılınç. Balkanların Geleceği. Avrupa Birliği Güvenlik Araştırmaları Enstitüsü tarafından düzenli olarak yayınlanan Shaded Paper adlı ayrıntılı raporun Ağustos 2018 tarihli 147. sayısı Balkanların geleceğine ayrılmıştı. 2025 için 3 senaryo başlığıyla tanıtılan 73 sayfalık raporda oldukça dikkat çekici detaylar yer alıyordu. Giriş kısmında verilen bilgide 2018'in Ocak ila Nisan ayları arasında Brüksel, Belgrad, Saraybosna, Üsküp ve Tiran'da tertip edilen seri toplantılar sonrasında olgunlaştırılan raporun hazırlıklarına 200'e yakın insanın katıldığı belirtiliyordu. Rapora göre Balkanların yakın geleceğinde ve bilhassa 2025'e adım atıldığında 3 muhtemel senaryodan söz etmek mümkündü. 1. Yunanistan'la Makedonya Cumhuriyeti arasındaki isim meselesinin halledilmesinden başlayarak bütün Balkanlara bir iyimserlik havası yayılacak. Ardından Kosova ve Sırbistan'ın münasebetleri rayına girecek. Ekonomik büyümeyle eş zamanlı olarak işsizlik azalacak ve iç piyasada eleman ihtiyacı fazlalaştığı için Balkan halkları artık dünyanın diğer ülkelerine işçi olarak gitmekten vazgeçecek. Karadağ ve Sırbistan Avrupa Birliği üyeleri haline gelecek. Her ülke kendisine çeki düzen vererek hukukun egemen olduğu sistemler kuracak. Böylece yolsuzluk ve örgütlü suçlar ortadan kalkacak. 2. Balkanlarda kısmi ilerlemeler görülecek ama özellikle AB süreçlerinde aksamalara şahit olunacak. Siyasi karar süreçleri kurumlardan ziyade şahısların ve belli odakların elinde bulunacak. Bazı gerilimler yaşanacak fakat çözümlenecek. Kosova ve Sırbistan arasında diyalog tesis edilse de tam bir normalleşme gerçekleşmeyecek. Etnik kökene dayalı politikaların öne çıkışı Bosna Hersek'te de görülecek. Sırp Cumhuriyeti birlikten ayrılma emareleri göstermeye başlayacak. Bölgesel güvenlik ve istikrarın kırılganlığı sürecek. Rusya, Balkanlarda istikrarı tehdit eden bir dış faktör olarak tesirini artıracak. İşsizlik ve diğer problemler gündemdeki yerini koruyacak. 3. Balkan ülkelerinde AB'ye entegrasyon süreçleri yavaş yavaş askıya alınacak. Bunun yerine jeopolitiğe ve iç çatışmalara dayalı bir dönem başlayacak. Sırbistan-Kosova diyaloğu, Kosova dahili siyasetinde devasa çatlaklar üretecek. Bu durumda Bosna Hersek'te Sırp Cumhuriyeti'nin kendi bağımsızlığının peşinde koşmasına yol açacak.
Sınırların yeniden çizilmesi elbette kansız olamayacağından Balkanlar yeniden çatışma ve savaş girdabına sürüklenecek. Karadağ ve Arnavutluk'taki hükümetler ülke içindeki mafya yapılanmaları ve suç örgütleri karşısında tutunamayacak. Sırbistan'da ülkenin yönünü tamamen Rusya'ya çevirecek. Derin devlet unsurları iktidara gelecek. Balkanlarda Rusya'nın tesiri öncelikle askeri alanda daha da derinleşecek. Balkanların yakın geleceğine dair bu üç muhtemel senaryoyu ortaya atan Cheylard Paper, bölgenin karşı karşıya bulunduğu başlıca altı istikrarsızlık sebebini de şöyle sıralıyordu. 1. Neredeyse her ülkede çeşitli sebeplerle nüfusun düşüşe geçmesi. 2. Yüksek seviyelerde işsizlik ve kamu borcu. 3. Kapasite altı çalışan ve atıl durumda bulunan kurumlar. 4. Kültür ve millet merkezli ayrışmaların artması. 5. Eğitim sistemlerinin ve müfredatların çağın ihtiyaçlarının gerisinde kalması. 6. Globalleşme, teknoloji ve şehirleşmenin gittikçe yaygınlaşmasının getirdiği çok boyutlu problemler. Rapordaki bir diğer dikkat çekici nokta Balkanlarda etkili olan 6 bölge dışı oyuncudan söz edilmesiydi. Bunlar da AB, NATO, Rusya, Çin, Türkiye ve Körfez ülkeleri, özellikle Birleşik Arap Emirlikleri olarak sıralanıyordu. AB ve NATO bölgeyi kendi yörüngesinde tutmaya çalışırken Rusya geleneksel panslavizm politikasını sürdürüyor. Çin altyapı ve ulaştırma alanında boşluğu doldururken Türkiye'de Osmanlı misyonunu devam ettiriyordu. Körfez'in Balkanlara ilgisi ise ekonomik ve ideolojik olmak üzere iki ayaktan oluşuyordu. Rapor Vehhabiliğin yayılması misyonundan söz etse de Birleşik Arap Emirlikleri'nin böyle bir motivasyonunun olmadığı açık. Balkanların yeniden çatışma iklimine sürüklenmekte olduğuna dair tahminlerin yoğunlaştığı günümüzde 2018 tarihli bir rapordan bugünlere ve yarınlara dair ipuçları devşirmeye çalışmak oldukça öğretici. Buradan kendimize de bir ödev çıkaralım. Hem devlet hem de STK'lar ve bilumum fikir odakları olarak Balkanları adım adım etüt etme, panoramasını çıkarma ve çeşitli alternatiflere uygun stratejiler geliştirme noktasında biz neler yapıyoruz? Taha Kılınç.